Eftal Tarot'tan herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle kısa bir aranın ardından tekrar bir araya geliyoruz ve burçların aşk hayatı serimizde bugün sizlerle birlikte akrep burçlarıyla devam etmek istiyorum. Akrep burcu olanlar, yükselen ay burcu akrep olanlar ya da haritasında akrep baskın olan veya partneri akrep etkili olan arkadaşlar için gerçekten ilaç gibi bir açılım yapacağız. Ve inşallah en doğru etkileri, en doğru enerjileri akrep burçlarının, akrep etkili arkadaşların aşk hayatı için alacağız. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyorum. Şunu da unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Ben net tarihli, daha detaylı, daha olması gereken şekilde bir yorum istiyorum diyorsanız kendinize özel danışmanlık için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat ulaşabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Akrep etkili arkadaşlarla ilgili ne mesajlar alacağız? Ben de çok çok merak içerisindeyim. Evet, Tılsım Kralı, Tılsım Ası ve Kader Çarkı kartı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bence sizinle alakalı ve genel anlamda aşk hayatınızla alakalı bir kilitlenme durumu, bir şeylerin sıkışma durumu gibi bir şey söz konusu. Çünkü burada baktığımda özellikle tılsım asıyla birlikte atmak istediğiniz adımlar, hayalleriniz, hedefleriniz, yürümek istediğiniz bir yol, gitmek istediğiniz bir nokta, bu tarz bir takım şeylerin ben söz konusu olduğunu çok açık ve çok net bir şekilde aslında burada kartlara baktığımda görüyorum. Sevgili akrep etkili arkadaşlar. Ama burada özellikle kader çarkı şunu gösteriyor. Sizin aşk anlamında dönüm noktanız, kaderinizin, talihinizin değişecek olduğu o durum, o dönem sanki özellikle ya boğa, oğlak, başak etkili olan ya böyle yaşı sizden büyük, otoriter, dominant, birazcık böyle ben bilirim havasında olan, inatçı ve çok böyle ben merkezci bir kişiden geçiyor. Yani bu bir otorite olabilir, ex partner olabilir, platonik olduğunuz bir kişi olabilir. Henüz tanışmadığınız ama bir şekilde bu özelliklere sahip olup hayatınıza girebilme ihtimali olan bir kişi olabilir ama burada aşk hayatınızla alakalı bir blokaj, bir tıkanma, bir tıkanıklık durumu söz konusu. Ve burada atmak istediğiniz adımlar, yaşamak istediğiniz şeyler adına bir sıkışmışlık söz konusu olduğunu görüyorum sevgili akrep etkili arkadaşlar. Ve burada ya bir adım gelmeli ya hani bir şeyler yaşanmalı, yani bir şeyler olmalı ki bu blokaj ortadan kalksın. Ve burada baktığımda asıl mutlu dönemleriniz bu blokajın ortadan kalkması, o adımın gelmesi, bir şeylerin gerçekleştirilmesi sayesinde olacak diye düşünüyorum. Yıldız kartı, kupa şövalyesi, Ve ermiş kartını alıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bu kartların vermiş olduğu etkiyle birlikte baktığım zaman çok net benim vermek istediğim mesaj. Burada dediğim gibi siz zaten olması gerekeni fazlasıyla evrene vermişsiniz. Ve burada aslında yıldız kartı şunu gösteriyor. Ben biliyorsunuz hep tarih vermekten, net olmaktan yanayım. Burada da net olacağım, tarih vereceğim. Önümüzdeki 2 ay gibi bir süreç, hatta 2 aya kalmayacağını düşünüyorum. Bu adımı almanız adına bilhassa 1 Temmuz tarihine kadar diyelim çok çok verimli gözüküyor. Bu fırsatı elde etmeniz, bu kişi kimse ondan adım atmanız, bu kişiyi tanımanız, herkes kendine göre alsın ve bu blokaj durumunun ortadan kalkıp artık kendinizi melankolik, depresif, aşk anlamında, ilişkiler anlamında talihsiz, şanssız, sıkışmış enerjiden çıkarmanız adına o beklediğiniz adımlar gelecek. Bu yüzden ermiş kartı size şunu söyler. İçinize bir dönün. O beklediğiniz adım gelecek ve sıkıntılar artık ortadan kalkacak. Yani o blokaj durumu tamamen çözümlenecek ve artık sizler için aşk, ilişkiler adına yıldız kartından da anlamış olduğum kadarıyla fırsatlarla dolu bir dönem başlayacak diye düşünüyorum. Burada ikizler, kova, terazi etkisi var. Onu da tabii ki söyleyeceğim. Yukarıda boğa, oğlak, başak demiştik. Ve sizi ikilemde bırakan kişiler, durumlar, belirsizlikler yaratan kişiler, durumlar. Artık büyücü kartı ve değnek beşlisiyle biraz daha ilahi gücün sizi desteklediği iç dünyanızda ve kişidir, koşuldur bir şeylere, birilerine karşı verdiğiniz savaşlar hususunda almanız gereken etkileri en doğru, en olması gereken şekilde alabilecek olduğunuz dönemlere doğru ilerleyeceksiniz diye düşünüyorum. Bu anlamda da baktığım zaman çok net, çok açık bir şekilde söyleyebilirim ki hayat ile alakalı, hayat enerjileriyle alakalı iyi etkiler almak üzere olduğunuz o dönem inşallah başlayacak ve artık bu blokaj durumunun ortadan kalkması, engellerin ortadan kalkması ile birlikte sıkıntılar bitecek. Yerini büyücü kartı ile birlikte artık hayalleriniz, hedefleriniz, istekleriniz, arzularınız diyebileceğimiz şeylerin yaşanacağı mutlu günler alacak diye düşünüyorum. Bu yüzden ekstra bir çaba göstermenize hiç gerek yok. Zaten olması gereken etkiyi sevgili akrep etkini arkadaşlar ben fazlasıyla vermiş olduğunuzu birçoğunuz için söylemek mümkün diye görüyorum. Sadece işte burada dediğim gibi birazcık zamana bırakmak, birazcık bir şeylerin zaman içerisinde gerçekleşecek olduğunu bilmek çok çok kritik, çok çok önemli diye düşünüyorum. Ve hemen haleti ruhiye kartlarından almak istiyorum. Bakalım bu kartların mesajı ne yönde olacak? İlk olarak Alyans kartı çok güzel geldi.
Diğer yandan çaba kartı, yani tam aslında söylediklerime paralel kartlar alıyoruz. Kalpten kalbe sohbet. Artık burada çabalarınız neticesinde ilişki anlamında, aşk anlamında beklediklerinizi alacaksınız. Artık gerçekten ruhunuza hitap eden o şeyleri o kişiyle, o kişilerle yaşama imkanı bulup gerçekten alyans kartıyla da birçoğunuz bu yıl ve 2025 yılı çerçevesinde ciddi ilişki, evlilik, bu tarz temalar, nişan, söz, bu tarz temalarla karşı karşıya kalabileceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden çok verimli, çok güzel bir döneme doğru ilerlerken tek yapmanız gereken şey dediğim gibi birazcık sevgili arkadaşlar zamana inanmak diye düşünüyorum. Detaylı bir şekilde baktığım zaman. Hemen iki tane konuşma kartı alacağım. İkisine de niyet edebilirsiniz ya da bir tanesini de seçebilirsiniz. Şöyle birinci kartı seçen arkadaşlar hemen mesajımızı alalım. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum, henüz hazır değilim. Bu kartı seçen arkadaşlar muhtemelen birisi var ve bu kişiyle alakalı bir tıkanıklık var. Yani bırakın hazır değilmiş, kendisi hazır olduğunda bırakın en doğru koşullar, en doğru enerjiler verildiğinde kendisi bir şeyleri olması gereken şekilde en doğru şekilde halletsin diyorum. İkinci kartı seçen arkadaşlar için benim aşka inancım kalmadı, belki sen beni inandırırsın. Bu durum sizin için, karşı taraf için, herhangi bir insan için geçerli olabilir ama aşka inanacağınız ve tam anlamıyla aşk anlamında inşallah mutluluklar yaşayacağınız günler sizler için kapıda diye düşünüyorum. Bakalım inşallah mutluluk sizleri bulsun diyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.